İşte Ethem'le rica ederiz ya.
Kanunsuz eylem yapan gruba sesleniyorum. Yaptığınız bu eylem iki bin dokuz yüz on bir sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa aykırı bir eylemdir. Bir an önce yolu trafiğe açarak bu kanunsuz eyleminizi sonlandırın. Aksi takdirde zor kullanılarak dağıtılacaksınız. Aranızda, aranızda molotof kokteyli, taşlı, şişeli, polise saldırı hazırlığında olan bazı olay çıkarmak isteyen gruplar var. Dağılmadığınız takdirde tazyikli su ve gaz kullanılmak suretiyle dağıtılacaksınız. Dikkat! Devam ediyorum. Güvenlik güçleri adına konuşuyorum. Yaptığınız bu eylem iki bin dokuz yüz on bir sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa aykırı.
Fazla girme sana bak.